Efendim ekonominin başlıklarını değerlendireceğiz şimdi. Konuklarımız var. Hemen takdim edeyim sizlere. Ekonomist Muhammet Bayram ve Filiz Eryılmaz bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza Sayın Eryılmaz, Sayın Bayram.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Merhaba, yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler Sayın Eryılmaz. Sizinle başlamak isterim. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek TÜSİAD yönetimiyle sabah saatlerinde görüştü ve Şimşek'in ikinci durağı ise Türk Banka temsilcileri ki o görüşmenin de başladığı bilgisi var. Şimdi bu toplantılarda hem Ekonomi Koordinasyon Kurulu'ndan çıkan mesajların iletilmesi hem de bankacıların taleplerinin ele alınması bekleniyordu. Bu şekilde ifade ediliyordu. Nasıl değerlendirmek lazım bu görüşmeleri?
Öncelikle Büşra Hanım şöyle söyleyeyim, yani bu görüşmeler ilk olarak oldukça olumlu. Bildiğimiz gibi yani ortodoksiye, normalleşmeye kademeli bir geçiş yapılacağı söyleniyor. Dolayısıyla henüz kadrolar da tam oluşmuş durumda değil. Ekonomik programda henüz ortada yokken ekonominin tüm paydaşlarıyla birlikte bu şekilde toplantılar yapılarak aslında ekonomik programın genel hatlarının çizilecek olması elbette olumlu. İlk olarak TÜSİAD'la başlayalım. Görüşme sonrası hem TÜSİAD Yüksek İstişare Başkanı Tuncer Özilhan hem de TÜSİAD Başkanı Orhan Turan'dan açıklamalar geldi. Yani genel olarak mesaj şu: verimli bir görüşme oldu. Samimi ve açık bir şekilde biz taleplerimizi Sayın Bakan Mehmet Şimşek'e ilettik dediler. Peki hangi konu başlıkları ön plana çıktı? TÜSİAD'ın görüşme sonrası yayınladığı sözlü yönlendirmeye baktığımızda temel vurgunun ilk olarak makroekonomik istikrar üzerine olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ilk taleplerinin yeni ekonomi yönetiminden liyakatlı kadrolarla makroekonomik istikrar sağlayacak politikalar olduğunu görüyoruz. Aslında taleplerini üç ayak üzerinde oluşturduklarını görüyoruz. Yani makroekonomik istikrar, yapısal reformlar ve hukuk devleti. Hatta şöyle bir talepleri olduğunu görüyoruz. Yani bu üç ayağın aynı anda eşanlı bir şekilde eğer uygulamaya konursa hem daha etkin sonuçlar alınacağı hem de ekonomiye maliyetin daha az olacağı şeklinde vurgular var. Elbette alt detaylara baktığımızda cari açık sorunun artık yapısal bir şekilde ortadan kaldırılması yönünde talepleri var. Yine aşırı değerli TL'den rahatsız olduklarını, dolayısıyla olur da politikalar işe yarar ve yabancı girişi olursa bu döviz girişiyle birlikte TL'yi yeniden değerlenme riskiyle karşı karşıya bırakırsa özellikle rezervleri azalmış olan Merkez Bankası'nın piyasadan döviz satın alarak bu TL'deki aşırı değerlenmeyi önleyebileceği, haliyle cari açığı artırıcı unsuru masadan kaldırılabileceği yönünde beklentileri olduğunu görüyoruz. Yine TÜSİAD Başkanı'ndan şöyle bir vurgu var. Fiyat istikrarı vurgusu olduğunu görüyoruz. Hatta bununla birlikte bundan sonraki sürede Merkez Bankası bağımsızlığı meselesinin ön planda olduğunu, haliyle fiyat istikrarını sağlamadan aslında ekonomide birçok sorunun gerçek anlamda çözülemeyeceğine ilişkin beklentilerini de aslında Sayın Bakan'a ilettiklerini görüyoruz. Dolayısıyla temel vurgunun yani genel makroekonomik anlamda fiyat istikrarı ama daha geniş çerçevede baktığımızda makroekonomik istikrarın bir an önce sağlanması noktasında sağlandığını görüyoruz. Bu arada üretim ve yatırıma da aslında vurgu yapıldığını görüyoruz. Dolayısıyla üretim ve yatırım hedeflenmeli ama anladığım kadarıyla süreç noktasında bunun hedef olarak aynı noktadayız ama bu hedefe giderken en azından kısa vadede kullanılması gereken politikalarla ilişkide bir takım önerileri olduğunu görüyoruz Büşra Hanım.
Peki Sayın Bayram, sizin de görüşlerinizi almak isterim. Sayın Şimşek'in, Sayın Bakan'ın bu temaslarıyla ilgili ne dersiniz? İş dünyasının, bankaların yeni dönemde beklentileri nelerdir ve görüşme sonrasında TÜSİAD'dan gelen mesajları nasıl okuyorsunuz?
Öncelikle bizim bize anlatılmamız lazım. Yani bizim ekonomi politikamızın ne olduğunu çok rahat bir şekilde vatandaşlarımızın anlayacağı dilde anlaşılması lazım. Şu andaki ekonomi yönetiminde göreve geldiği günden itibaren açık ve şeffaf bir şekilde, hatta Mehmet Şimşek'in şu ifadesi var. Benden duymadığınız hiçbir şeye inanmayın bir söylemi var. Yine aynı şekilde Cevdet Yılmaz da sizin ekranlarınızda bazı açıklamalarda bulundu. Yüksek bir şekilde söylem dilini kullanacağını görebiliyoruz. Ve bu kapsamda da Mehmet Şimşek çok yüksek bir kredibiliteyle, yani piyasaya güven endeksle beraber piyasaya geldi. Öncelikle görüşmelerine başladı. Ve şu an itibariyle kendi ekonomi yönetimini oluşturmakta ve iş dünyasıyla ve bankalarla konuşmaya başlamakta. Yine aynı şekilde Cevdet Yılmaz da eski Kalkınma Bakanı kökenli, ekonomi kökenli, AK Parti seçim beyannamesi hazırlayan bir kişi olarak da şu anda öncelikli sorunu enflasyon olduğunu, enflasyonun bir şekilde dizginleneceğini anlayabiliyoruz. Ve bu noktada da Mehmet Şimşek hem iş dünya temsilcileriyle hem de bankalarla birlikte bir toplantı yapıyor. Tabii şu anda piyasada hem çift kur hem çift faiz durumu vardı. Ama burada faizden başlayacak olursak bizim faiz politikamız düşük faiz, düşük kur. Ama 2018'den sonra başlayan kur hatayla birlikte biz ne öğrendik? Hem düşük faiz hem düşük kur değil, yüksek kur, düşük faizle beraber Türkiye cari açığını azaltabilir ve cari fazla verebilir duruma geldi. Ama gelinen noktada pandemi süreciyle beraber tüm dünyada maliyetler arttı. Özellikle enerji maliyetleri arttı ve bununla birlikte de enflasyonist bir ortam oluştu. Ve biz hem cari açık verebilir hem de bütçe açığı veren ve ikiz açık meydana gelen bir ekonomi haline geldik. Ama burada bizim devlet olarak politikamız şuydu. Planı program olan bir ülkeyiz ve milli bir ekonomik program dahilinde bu işlemleri yapıyoruz. Ve burada neydi? Yatırım, istihdam, üretim, ihracat ve cari fazla verebilen bir ülke haline gelmek. Merkez Bankası'ndaki araç amaç bağımsızlığından bahsetti Cevdet Yılmaz. Burada Merkez Bankası amaç bağımsızlığı yoktur. Araç bağımsızlığı vardır. Merkez Bankası'nın amacı ülkenin İslam politikasına uygun bir şekilde, ekonomi politikasına uygun bir şekilde araç bağımsızlığını kullanarak ekonomi politikaları yürütmek. O anlamda Sayın Mehmet Şimşek ilk Maliye Bakanlığı yaptığı dönemde ben de vergi müfettişiydim. O dönemde kendisi mali disiplini önceleyen ve fiyat istikrarını önceleyen bir politika temelli kurmuştu. Ve bununla beraber yeni dönemde de aynı temeller üzerine devam edeceğini görüyoruz. Öncelikle mali disiplin. Bu da ne? Bütçe açığını kapatmak. Ama tabii son dönemde oluşan 100 yılın felaketi, deprem felaketi var. Ve bununla beraber de enflasyon mücadele edilmesi gerekiyor. Belli bir miktarda faiz artışı öngörülebilir ama Sayın Cumhurbaşkanı ifadesi var. Benim faiz karşısındaki duruşum net. Biz Sayın Mehmet Şimşek'e rahat bir şekilde politikanın gidebileceğini garantisini verdik ve bunu kabullendik açıklamasında bulundu. Ve Sayın Merkez Bankası Başkanımız da atandı.
Ortodoks politikalara hızlı bir dönüş olacak mı? Birden U dönüşümü olacak, L dönüşümü olacak. Hepimiz birlikte 22'sinde bunu göreceğiz ama Mehmet Şimşek şu anda piyasayı bir kendi haline bırakma durumunda ve rasyonel zemine dönmekten başka çaremiz kalmamış açıklaması aslında bunun tezahürü. Yani şu anda dolar kurunu kendi seyrine, piyasanın isteklerini önceleyen, mesela TÜSİAD Başkanı nerede? Biz döviz kurunun düşmesini istemiyoruz diyor adam. Yani ihracatın yükselmesini istiyor. İhracatla beraber kalkınmamızı önceliyor. Ve ihracatçımız şu anda bizim 25'ler seviyesindeyken ihracatçımız para kazanabiliyor. O yüzden şu anda Mehmet Şimşek piyasadaki o algıyı anlama ve ekonomi politikalarını anlatma aşamasında ekonomik eylem planını ortaya çıkartacak ve Cevdet Yılmaz'ın söylemiş olduğu üzere 12. Kalkınma Planı'yla beraber aslında devletin uygulamaya koyacağı bütün ekonomik programlar belli olacaktır.
Sayın Eryılmaz, tekrar size dönmek isterim. Şimdi gözler elbette 22 Haziran'da gelecek Perşembe gününde. Şimdi piyasalarda konuşulan Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası'nın yeni başkanı Hafize Gaye Erkan 22 Haziran'da acaba faiz silahını kullanacak mı şeklinde sorular yöneltiliyor. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklamalara bakarsak bir yandan dedi ki kimse yanılgıya düşmesin, faiz politikalarında aynı ifadesini kullandı Cumhurbaşkanı, ama yine yeni Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in alacağı kararları kabullendiğini açıklamıştı ki Sayın Şimşek'in rasyonel politikalara dönüş mesajını hatırlıyoruz bir yandan da. Dolayısıyla şimdi mesajlar ışığında sizin 22 Haziran beklentiniz nedir? Faizleri ne bekliyor?
Tabii Büşra Hanım, öncelikle sorduğunuz bir önceki soruyla bağlayayım bu soruyu. Bugün bu anlamda Mehmet Şimşek'in banka genel müdürleriyle görüşmesi oldukça önemli. Çünkü piyasada şöyle bir beklenti var. Bugün banka genel müdürleri görüştükten sonra 22 Haziran'da faizi ne kadar arttıracaklarını, kademeli mi yoksa hızlı bir artış mı yapacaklarını karar verecekler. Tabii bankacılarla görüşmesinin şöyle bir önemi var. Bildiğimiz gibi bir önceki ekonomi yönetimi, yani yeni ekonomi modelini, liralaşma stratejisinin temel odağı bankalar üzerine getirilen regülasyonlar ve bu bankaları ve haliyle bir yön itibariyle reel sektörü aslında bir yön itibariyle ne diyelim bozucu bir etki yaratıyordu. Haliyle bugünkü görüşmelerde özellikle genel müdürlerin bu makro ihtiyati adımların kaldırılması noktasında Sayın Bakan'a yoğun bir talepte bulunacağı ve bununla ilgili güçlü istişareler ulaşabileceği noktasında da beklentiler var. Şimdi dolayısıyla bugünkü görüşme de bence 22 Haziran'daki sonucu etkileyecek diye düşünüyorum. Çünkü onlardan da görüş alınacak. Şimdi beklenti şu, iki senaryo var Büşra Hanım. Şurası net. Yani artık bir faiz artışı gelecek ve gelmek zorunda. Fakat piyasa şunu tam olarak kestiremiyor. Çünkü bir sözlü yönlendirmemiz henüz yok. Acaba çok hızlı %25-35'lere varan hızlı bir faiz artışı mı göreceğiz? %8,5'lardan %25-35'lere çıkan. Yoksa daha yavaş, daha kademeli bir artış mı göreceğiz? Dolayısıyla ikiye de ayırabiliriz senaryoyu. Daha güvercin bir Merkez Bankası olması durumunda daha kademeli yavaş bir artış, daha şahin bir Merkez Bankası olması durumunda %25-35 arasında ilk etapta çıkaran bir Merkez Bankası beklenebilir. Şunu söyleyeyim, olması gereken üzerinden gideyim. Olması gereken elbette eğer biz piyasaya, hele ki yabancı yatırımcıya güçlü bir sinyal vermek istiyorsak ilk etapta hızlı bir artış, yani %25 ile 30 arasına ya da o düzeylere gelen bir artış piyasada çok daha sinyal etkisini ve piyasa fiyatlamaları üzerinde çok daha güçlü etki yaratacağı kanaatindeyim. Dolayısıyla her ne kadar olması gereken senaryo bu olsa da, şimdi biraz önce siz de değindiniz, Sayın Cumhurbaşkanı şunu söyledi. Yani benim faizler konusundaki görüşüm belli. Ben her daim faizlerin indirilmesi taraftarı biriyim ama üstü kapalı şunu söyledi. Ekonominin sorunlarının da farkındayım. Dolayısıyla belirli bir süreliğine, piyasa böyle okudu en azından bunu, Sayın Erdoğan bu şekilde ifade etmiyor olsa da belirli bir süreliğine bu sorunların aşılması için faiz artırımına izin vereceğim. Fakat yeri geldiğinde bu ekonomik sorunlar ortadan kalktıktan sonra biz yeniden faiz indirmeye devam edeceğiz beklentisi var. Hatta piyasada bugün açıklanan Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketinde tam da buna benzer beklenti var. Piyasa diyor ki 3 ay içinde %22'lere kadar çıkacak faiz oranı, sene sonunda %19'lara kadar inecek diyor. Dolayısıyla piyasa diyor ki Sayın Erdoğan mecburen de olsa faiz artışına izin verecek. Bu noktada ben beklentimi söyleyeyim. Yani ben 22 Haziran'da %15 ya da %20 arasında değişen bir faiz oranının masada olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın ve yeni ekonomi yönetiminin çok önemli bir sınavı olacak. Burada mutlaka başarılı olmak zorundalar. Çok açık, çok net ve çok samimi mesajlar vermek zorundalar. Özellikle yabancı yatırımcıyı çekmek istiyorlarsa. Çünkü şunu görüyoruz, yabancı yatırımcı çok dirençli çıktı. Sorgulamaları oldukça güçlü. Dolayısıyla şunu sorguluyorlar, yani ortodoksiye gerçekten geçilecek mi? Geçilecekse orada ne kadar kalınacak? Yani ekonomi yönetimi sabredebilecek mi? Bunları sorguladıkları için o istediğimiz yabancı yatırımcıyı henüz göremiyoruz. Haliyle faiz karar metni de önemli olacak. Biz şunu biliyoruz, yani Merkez Bankası'nın son 2 yıldır faiz karar metni hiç değişmedi. Yani neden faiz indirdiğini, artırdığını ya da sabit tuttuğunu açıklayan bir karar, bir sayfalık bir karar metni. Dolayısıyla o da muhtemelen ki sil baştan yazılacaktır. Orada neler ön plana çıkarılacak? Şimdi bu zamana kadar olan süreçte son 1,5-2 yıllık sürede büyümenin önceliklendirildiği ve bu büyümeye destek olma adına yeni ekonomi modeli çerçevesinde para politikası ayağında liralaşma stratejisinin ön plana çıktığı bir vurgu vardı. Şimdi piyasa diyor ki artık büyümenin arka plana atılacağı, fiyat istikrarının ön plana çıkması gereken, haliyle bir miktar daha ortodoks politikalara vurgu yapan ve daha öngörülebilir ve gerçekleşmesi muhtemel tahmin ve sözlü yönlendirmeler olursa faiz kararı ile birlikte bu sözlü yönlendirmeler piyasada olumlu karşılanır. Gerek iç piyasa gerek dış piyasa istediğimiz döviz artı girişini güçlü bir şekilde görebiliriz. Toparlayayım, ben %15 ya da %20'ye çıkarılan bir faiz oranı artışını bekliyorum bu noktada Büşra Hanım.
Peki Sayın Bayram, tekrar size dönmek isterim. Siz de konuşmanızda dikkat çekmiştiniz. CNN Türk yayınına katıldı Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve dikkat çeken mesajları var. Onların başında da kur korumalı mevduat uygulamasından aşamalı olarak çıkılacağı mesajını vermiş olması Çok çok önemli. Bu neden başlamıştı 2021 yılında? Şimdi neden çıkılıyordur? Aşamalı çıkış nasıl etkiler? Siz nasıl okuyorsunuz bu gelişmeyi, bu kararı?
Evet, pandemi sürecinden itibaren Merkez Bankamız gerçekten zorlu bir sınav verdi ve gerekli olduğu hallerde gerekli önlemler aldı. Ve Cevdet Yılmaz zaten buna da değindi. Yani eski Merkez Bankası Başkanımız ilgili şartlarda gerekli önlemler aldı ve şu andaki şart ve koşullar değişti. Ve o dönemde Sayın Merkez Bankası Başkanı bir taşla beş kuş vuracağız demişti KKM ile birlikte. Gerçekten KKM'ye rekor bir katılım oldu. 2,5 trilyon liralık bir katılım oldu. Ve bununla alakalı da hazineye belli bir maliyeti var. Ancak tabii KKM'nin maliyeti bize hazine maliyetiyle birlikte döviz kurunun sabit kalmasını önceledi. Döviz kurunun sabit kalması da enflasyonun belli bir seviyede artmasına neden oldu. Şimdi biz faiz artışıyla beraber aslında neyi hedefleyeceğiz, neyi amaçlayacağız onu da söylemek lazım. Onu da bahsetmek lazım. Yani faiz bizim haneye nasıl yansıyacak, işletmeye nasıl yansıyacak? Şimdi bizim ülkemizde faizin çok önemli olduğu noktalar da var. Mesela yatırımcı açısından %40 üzerinden bir faiz alıp da yatırım ve üretime dönmek bir hayli zor. O yüzden yatırım ve istihdamı önceleyen, büyümeyi önceleyen bir ekonomiysek eğer faiz artışının çok yüksek olmaması gerekiyor. Yani burada biz eğer %40'lık bir şok bir faiz artışı görürsek, %40'lara varan bir artış görürsek ki yurt dışı burada bankaların talebi zaten %40'lar seviyesinden gelmeli. 25 dolar kuru üzerine olmalı ve bununla beraber ben sana geleceğim %40 üzerine para kazanacağım ve 25 üzerinden tekrar geri çıkacağım aynı dövizi alıp demektir bu. Ama bu para sıcak para tırnak içerisinde yatırıma ve üretime dönmeyen ve büyümemizi engelleyen bir para. Şimdi bunun dengelerinin doğru kurulması lazım. O yüzden kur korumalı mevduat o dönemde çok önemliydi ve bununla beraber dolar kuru belli bir seviyede tutuldu. Şu anda faizin artışının enflasyona mücadele kapsamında mı olacağı yoksa döviz kuru mücadele kapsamında olacağı çok önemli olmalı. Burada bizim politika faizimizi değiştirmeden burada yatırımcıya ve üretimciye selektif kredi politikasıyla başka bir faiz oranı, politika faiz oranında başka bir faiz oranı olarak belirlenmesi durumunda söz konusu olabilir. Yani bankaların faiz koridoru uygulaması tekrar geçebileceği, geç likidite penceresi üzerinden bazı düzenlemelerin yapılabileceği, burada Merkez Bankası'nın doğrudan faiz arttırmak yerine başka enstrümanları kullanarak faiz politikası yönlendirileceği de masada şu anda seçenekler arasında. O yüzden şok bir faiz artışının olmayacağını göreceğiz. Ama burada tabii son nihai kararı Para Politikası Kurulu verecektir. Ülkenin şu anda uygulamış olduğu yerli milli ekonomi program kapsamında bu yapılacaktır. Ama yatırım ve üretimi öncelemeyen, geri plana atan bir faiz politikası olmayacaktır. Olsa bile çok kısıtlı bir şekilde bu olacak ve sene sonu itibariyle tekrar düşen bir faizi görebileceğiz. O yüzden kur korumalı mevduatta kademeli bir şekilde çıkış olacaktır. Hem işletme açısından hem şahıslar açısından bu önemli bir yatırım aracıydı. Önemli bir ihtiyatlılık açısından ihtiyatlık bir meselesiydi. Spekülatif bir öngörü araç olarak kullanılmadı. Buraya giren vatandaşlarımız herhangi bir stopaj olmaksızın paralarını çektiler. Kur farkı gelirini bilançoya yansıtmadı işletmeler. O yüzden önemli bir enstrüman ama şu anda artık kur koruma mevduattan yavaş yavaş çıkmanın zamanı gelmiş ve bununla beraber de TL açısından bazı enstrümanları, bazı kıymetleri kullanarak başka bir alana kur koruma mevduattaki tutarın yönlendirilmesi gerekiyor. Şu anda kur koruma mevduattan ani bir çıkış olursa dolar kurunda hızlı bir şekilde yükselmeyi görebiliriz. 40'lara varan belki dolar kurunu görebiliriz. O yüzden yavaşça kademeli bir şekilde farklı TL enstrümanları yönlendirerek kur koruma mevduattan kademeli bir şekilde çıkışı göreceğiz. Tabi burada ekonomi eylem planı ve dediğim gibi 12. kalkınma planı da önemli.
Sayın Eryılmaz, tekrar size dönmek isterim. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz'ın açıkladığı bu karar sizce ne anlama geliyor? Aşamalı çıkış. Türkiye sizce bu uygulamadan, kur korumalı mevduat uygulamasından istediği verimi aldı mı? Yerine benzer başka enstrümanlar gelir mi? Ve özellikle Sayın Bayram'ın da dikkat çektiği üzere Sayın Bakan'ın, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısının da dikkat çektiği bir nokta var. Bu çıkıştan sonra farklı dövize vesaireye bu tasarrufların yönelmemesi için gerekli tedbirleri alacağız dedi. Ne olmalı o tedbirler?
Evet Büşra Hanım, öncelikle şunu söyleyeyim, yani Sayın Cevdet Yılmaz'ın açıklamaları oldukça yerinde. Çünkü neden? Kur korumalı mevduat eski yönetim anlayışının ve aynı zamanda heterodoks yaklaşımının bir aracı. Dolayısıyla zaman kazanmak için yapılan ve oldukça da işe yarayan, yani çok güçlü döviz talebi tutan, yani şu an orada 125 milyar doların üzerinde bir paranın park ettiğini görüyoruz. Aslında her ne kadar TL olsa da dövize endeksli bir araç olduğunu söylemek yanlış olmaz. Haliyle görevini fazlasıyla yerine getirmiş fakat büyüklüğü itibariyle oldukça hacimli bir büyüklüğe ulaşmış. Bu nedenle de yönetilmesi şu an için oldukça güç bir araç olduğunu söylemek yanlış olmaz. Dolayısıyla bu anlamda yeni ekonomi yönetiminden ilk beklenen adım piyasaya KKM'den çıkışın nasıl olacağı ve bu anlamda özellikle KKM'de Türk lirasında olan vatandaşın KKM'den çıktıktan sonra dolara yönelmemesini sağlayacak rasyonel çıkış stratejisinin bir şekilde belirlenip bunun peyderpey güven veren açıklamalarla piyasaya iletilmesi bekleniyordu. Dolayısıyla Sayın Cevdet Yılmaz'ın bu ilk adımını böyle değerlendirmek gerekir. Şimdi şurası net, orada 2,5 trilyon TL'lik bir mevduatın yer aldığını görüyoruz. Haliyle şunu yapmak gerekir. Her ne kadar dövize endeksi olsa da siz bu paranın büyük bir kısmının yeniden dövize yönlenmesini önlemek istiyorsanız döviz getirisi üstünde çok güçlü TL varlık getirisi, bir diğer de işte çok güçlü mevduat faizi yaratmak zorundasınız. Aksi takdirde yani piyasada dolaşan KKM'den çıkış stratejilerine baktığımızda bana en rasyonel gelen çok güçlü bir TL mevduat, özel bir sistem de olabilir bu. Diyeceksiniz ki KKM'de olanı örneğin %55, %60 TL mevduat vereceğim. KKM'den çıkışları TL'ye yönlendirerek %60 belki daha üzerinde bir TL faiziyle aslında ne yapmış olacaksınız? Buradaki dövizden dönen ya da dövize dönmesi olası vatandaşı, gerek işletmeleri gerek gerçek kişileri TL varlıklara en azından ekonominin şu anda güçlü bir şekilde döviz arzına ihtiyaç duyduğu bir dönemde yönetme şansınız var. Ama piyasadaki senaryolara baktığımızda böylesi bir senaryoda bile, yani çok güçlü mevduat faiz veriyor olsanız da bir kısım yatırımcı KKM'den çıkmak istemeyebilir. Bunun oranında yaklaşık 30 ya da 40 milyar dolar civarında olacağı düşünülüyor. Haliyle bu 30-40 milyar dolar her an KKM'den çıkıp döviz talebi yaratabilir korkusu nedeniyle süper bono tarzı, eğer çok ihtiyaç duyulursa, artık elden bir şey gelmezse süper bono tarzında yine burada kalan 35-40 milyar dolarlık parayı da buraya yönlendirerek yine belirli düzeyde döviz talebini önlemiş olursunuz. Ama en doğru, en rasyonel çözümde bile buradaki paranın bir kısmının döviz talebine gitme ihtimali yüksek. Ben şunu bekliyorum. Bu nedenle şimdi yakın vadede bizim en büyük sorunumuz döviz likiditesi.
Peki.
Güçlü döviz talebi var, çok az döviz arzı var. Bu sorun çözülmeden KKM'nin çok yakın vadede KKM çıkışının uygulamaya konacağı kanaatinde değilim. Ama tabii ki bir sözlü yönlendirme de gelmesi gerekiyor. Çünkü piyasa diyecek ki madem ortodoks politikalara geçiyorsunuz, neden heterodoks akımla yola devam ediyorsunuz? İşte bu tezatlığı, bu paradoksu çözme adına belirli bir süre zaman kazanılacak, biz çıkacağız, ne yaptığımızın farkındayız denilip şu döviz likiditesi biraz çözüldükten sonra bu anlattığım ki güçlü TL faizi yöntemiyle çıkılması muhtemel gibi görünüyor Büşra Hanım.
Peki Sayın Bayram, tekrar size dönmek isterim. Şimdi merakla beklenen bir diğer başlık asgari ücret. Asgari ücrete dair milyonları ilgilendiriyor doğrudan ve dolaylı olarak. Dolayısıyla beklentiniz nedir 19 Haziran'da? Taraflar bir kez daha masaya oturacak. Kurban Bayramı öncesinde sonuç çıkarma yüzde kaç olur? Ve tabii ki fahiş fiyatları da konuşuyoruz. Çünkü asgari ücretler şunu da söylüyorlar, dar gelirlerin bir açmazı var, çıkmazı var, karşı karşıya kaldı. Asgari ücrete zam yapıldığında her şeye zam geliyor. Dolayısıyla özellikle gıda ve kira fiyatları ile ilgili de bu fahiş fiyatların önüne nasıl geçilebilir? Çok kısaca yanıt rica edeceğim. Sorum çok ama.
Evet, burada tabii geçtiğimiz dönemde %100'e yakın bir artış yapılmıştı. 5500 liradan 8506'ya artırılan %4'lük bir artıştı ara dönemdeki artış. Ama o dönemde %100'den fazla artış yapılması gerektiğini söyleyenler vardı. Yani 11 binler, 12 binler seviyesi konuşuluyordu. Ama şu andaki dönemde asgari ücretin enflasyon üzerindeki baskısının hızlı bir şekilde alınması gerekmekte. O da referans değerlerimiz var. Yani kamu için yapılan %45 bir artış var. Eski Çalışma Bakanı'nın 5 dolar açıklaması var. Ama bu 5 dolar açıklaması şu anda kur seviyesi düşünerek mi söylendi? Önce kur seviyesi düşünerek mi söylendi? Hepimiz önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ve yine açlık sınırı araştırması var Türk İş'in. Açlık sınırının üzerine belirlenen bir asgari ücrete biz geçtik. Ve asgari ücretli kadar kısmından tüm ücretler üzerinden bir vergi alınmıyor. Şimdi bu noktadan bakacak olursak bütün gelişme olumlu ama asgari ücretteki fazla artışlar hep piyasayı ücret fiyat sarmalına sokuyor. Yani ücretler artınca fiyatlar artıyor ve asgari ücretin yanındaki komşu ücretler de çoğalmaya başladı. Yani hemen asgari ücrete yakın ücretler daha fazlalaşmaya başladı. O yüzden bu dönemdeki yapılacak asgari ücret hızlı bir şekilde vatandaşın üzerindeki enflasyon baskının alınması ve bir sonraki dönemde de enflasyonu hızlı bir şekilde mücadele gerekmekte.
Devletimiz zaten kamu işlerine yapılan artışta önce ilk 6 ay boyunca %45'lik bir artış, ikinci 6 ayda %15'lik bir artış, ikinci yılda da %10'luk bir artış öngördü. Bu ne demek oluyor aslında? Önümüzdeki dönemde dezenflasyonist bir sürece gireceğiz. Enerji fiyatlarındaki maliyetlerle beraber de enflasyon hızlı bir şekilde düşecek demek bu. Ama şu anda enflasyona beraber bir gelir dağılımı adaletsizlik oluştu. Yani fakir daha fakir, zengin daha zengin olmaya başladı. Tam bu dönemde yeni ekonomi yönetimiyle beraber söylendiğin aktif bir şekilde kullanılacağı ve o açmazın ortadan kalkacağı bir döneme girmeyi bekliyoruz. Ve bununla beraber de hem gıdada oluşan enflasyon hem de o maliyet enflasyon giderebileceği noktadayız. Biliyorsunuz mevsimsel etkilerden dolayı yaş meyve sebze fiyatları yüksekti. Şu andaki o hasatla beraber yaş meyve sebze fiyatları bir hayli düşüşe geçti. Ama vatandaşın asıl istediği şu: benim maaşım artmasa da alım gücüm aynı seviyede kalsın. O da enflasyon mücadeleden geçiyor. Enflasyon mücadelede hem faiz politikasına bağlı, hem maliye politikasına bağlı, hem de fiyat istikrarına bağlı.
Çok çok teşekkür ediyoruz konuklarımıza. Sayın Bayram, Sayın Eryılmaz, değerli katkılarınız için çok teşekkürler.
İyi yayınlar.
Sağ olun.
İyi yayınlar.